Herkese selamlar. Ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Bugün kanser hero'lardan Gloo'yu oynayacağım. Yapış yapış hero Gloo. Çok kanser ediyor. Rakip takımı aşırı derecede darlayan bir hero. Aynı şekilde benim karşıma geldiğinde de böyle buram buram tilt olduğum bir hero.
Welcome to Mobile Legends!
Bu hafta videosunu çok çekmek istiyordum.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Şansımıza bugün de Gloo kaldı.
Smash them!
Çünkü son zamanlarda maçlarda sürekli görüyoruz Gloo'yu.
All troops deployed!
Lane'de falan da güzel darlıyor. Hmm, karşıda öfke almış A D C. O yüzden zırh botu yapabiliriz aslında. Change Hylos A P'leri var. Geri kalanı A D. Karşımdaki adam da solo girmiş. W ile dürte dürte oynayacağız. Solo ürün girdiği için erken dakikalarda birazcık fazla hasar verebilir. Öyle. Ama şu an takası ben kazandım. yüzde yirmi beş canını aldım. Regen'ini de aldıysam güzel olmuştur. Tamam, bu arkadaş aşağı mı gidiyor? Bir daha şöyle atalım. Bir daha şöyle atalım. Bak bak nasıl resetleniyor. Bak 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 bak. <laughs> E, yamuldun kanka. Bak şimdi normalde Q atıp W atınca zıplıyorsunuz ya.
First blood!
Onu yapmayacağım. Bak mevzuya gel şimdi.
Slain!
Bak W'yu böyle tutturacağım. Daha sonra bunu atacağım. Nasıl olay? Daha sonra bak bunu alacağım. Sıfırlayacağım bunu. Alamadım. Bir daha Q. Arka arkaya üç kere vurabiliyoruz. Bir onu base attırmazsam çok güzel olur. Base attırmadım. Güzel.
Follow me.
Güzel denemeydi. Word.
Slain.
Güzel. Onu da keserseniz bir asist bir şey alırsam. Görmüyorum.
An ally has been
Gel gel. Gel Franco. Franco gel. Kanka gelsene.
An enemy has been slain.
Abi gelsen keseriz ha onu. Düz vuruşlarla keseriz. Orada bana W tutturmazdı. Eli ayağına dolanırdı adamın. Kanka tankladım da yüzde yirmi canım var. Geride kalmanın mantığı ne? Bak iki tane zırh item'ım var yani. Ölmezdin neyse. Önemli değil. Sen lanetli miğfer alalım. Lane'deki adamı dövüyoruz zaten. İki tane de asist aldık. Fena değil. Şimdi dört level olduk arkadaşlar. Asıl meselemiz bundan sonra başlıyor. Lane'de her ne kadar bayağı pataklamış olsak da dörtten sonra kanseriz. Bir de şu Kain item'ı çıktıktan sonra şu item'ı Şahin.
An enemy has been slain.
Birazcık tuhaf söyledim. Daha da çok kanserliyor.
Gitmeyeceğim ya. Gitmeyeceğim. Kulem gidiyor. Kule altı girmek istemiyorum. Tamam, güzel. Gerek yok. Tamam. Üzerine atlamak istemediğim için önce W daha sonra Q atıyorum arkadaşlar. Keseriz bence bunu. Bence keseriz bunu. Tamam güzel. Bunu sola killedim. Orada ultimle kill alsaydım ultim sıfırlanacaktı. Çok daha güzel olacaktı da. Kes şunu, kes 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 kes. Vur buna vur. Güzel, bir tane daha kill aldık. Bu arada oyn oynar mıyız? Oğlum Change'den ne ulti yedim be. Hepsini var ya yedik ya. Şurayı pushla çabuk. Pushla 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 gideceğim. Lane bana mı pushluyor abi? Tapa baksana, bana geliyor. Çok iyi çok iyi. Güzel. Şu item'ı alalım. Adam çok minyon kaybetti. Burada bir tane minyonun fazla olması bana pushluyor demek. Ben de minyon kaybettim ama o daha çok minyon kaybetti. Adam zaten geride, beş yüz gold öndeyiz adamda. Şimdi bu farkı daha da çok yükselteceğim. Zaten lane'de benimle uğraşamaz. Böyle düz vurarak bile keserim yani onu. Beni kesemez yani birebir de, imkansız gibi bir şey. Şu an çok rahatım arkadaşlar. Tamamen şu an yapmam gereken takım arkadaşlarımı öne geçirmek. Sürekli o tarz hamlelerde bulunmak. Kesemez beni, sorun yok. Bu tarz dürtmek için W Q yapmak daha iyi. Orada kulenin altına girsem <clears throat> aşağı yatma ihtimalim var. Ultiyi bir koyuyoruz baba. Tamam, bu kadar basit. Öldün kardeşim. Bak beni deneyecek, keseceğim bunu arkadaşlar. Bak baitleyeyim.
Kafayı yiyeceğim diye tilt oldu. <laughs>
Battle spell is ready. An ally has been slain.
Ben girmek istemiyorum ya.
Our turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle. Our turret is under attack.
Abi hero gerçekten çok güçlü ya.
The turret.
Çok kanser bir hero. Tam böyle ölürken ultiyi basıyorsun, pat diye böyle mitoz gibi bölünüyorsun. Buradan başkası gelir sonra. Gel gel. Gelin lan. Yukarıda iki kişi ne yapıyorlar? Gelin gelin. Saflaştırı var mı? Yok. Flash almış. Yakalayın. Tutun hepsini. Tamam, önce Ponçi'ye, önce Ponçi'ye.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Abi o kill'i salsan ultim resetlenecek ya. Ya Franco valla ibretliksin gerçekten bak. O kill'i bıraksan bak o kill bırakılır yani. Gerçekten bırakılır o kill yani. <clears throat> Alınacak kill değil. Zaten iki kişiyiz yan yana. Oğlum ne oluyor aşağıda? Gank yok diyor. bir dört oynuyor. Kardeşim side lane'de A D C olarak şey mi oynanır ya? Granger mı oynanır? Bak daha kaç, her videoda diyorum bunu oynamayın diye ya. Problem yok. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Gel. Gel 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 gel. Güzel. Tut bunu, tut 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 tut. Ultim bak gördün mü? altı saniye oldu ultim. Şimdi benimle uğraşırsa keseceğim bunu. Tamam, bunlar beni kesemezler. İzleyin şimdi göstereceğim. Şöyle atacağım buna. Basacağım ultiyi. Öldü Change. Ben de bunu keserim. <laughs> Bak şimdi hop. Selamun aleyküm. Ben geldim. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Aa, kaçmanım.
Abi beni nasıl geçeceğiniz? Beni banlayarak geçeceğiniz. Yapacak bir şey yok. Hero bozuk. Onu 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 da <laughs> onu da bunu da bunu da dur dur nereye gidiyorsun? Dur dur. Öyle gitmek yok.
Take down the Lord.
Tamam güzel. Hadi ben gidiyorum. Tamam manam bitti artık. Gideyim yani. Bu kadar da olmaz.
Ally has been
Şu item'ı çıkalım. Arkasına da bir zırh daha alabilirim aslında. Irithel'e bakayım. Biraz kasmış. Bir zırh daha yapabilirim. A P kasacaktım mı? Adamlar Lord almış. Abi ben yukarıda şov yapıyorum.
turret.
Ben anlamadım bu işten bir şeyler ya.
Launch attack.
Bu adam nasıl ezebiliyor bizimkileri arkadaş ya? Bu nasıl bir iştir ya? Ya gel buraya gel gel. Tamam öldü bu öldü.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya Granger vallahi bak konuşma bak. Bak germe. Germe. Konuşma. Yakalayın şunu, kesin şunu. Daha ne yapabilirim yani? Tam olarak ne yapmamı istiyorsun anlamadım ki. Vur şuna. Vurun şuna. Ayağınıza getirdim bak adamın. Adamın kafasına osuruyorum. <laughs>
Our turret is under attack.
Kulem gidiyor ya. Ya bak kulem gidiyor taptan ya. Bak, double kill aldırdım sana bak gidiyorum bak. Adam bak çu bak kanser ettiğim çuğ benim kulelerimi aldı ya.
Coming! Wait for me!
Oğlum bak benim main'im A D C. Ben solo molo mid mid anlamam. Bunlarla bana maçlaştırmayın bak. Bir şeyler yapın. Hepinizin birer K maçı var ya. O kadar maç atmışsınız hadi. Da boş yere çabalıyor işte böyle. Kesecekmiş gibi. Gel. Ölmüş olabilir miyim?
Take down the Lord! Killing spree!
Onu da tutarız. Gelirse. Bunu da keseriz.
Slain. Ally has been slain. Godlike!
Kulaç aldık bedavaya.
Request backup! Ally has been slain.
Gitme gitme gitme. Lord almamız lazım. Gitme. Ölürsün gitme. Aman aman dikkat. Şş. Hey hey. Dikkat. Ben nasıl bir item çıkıyorum? Tamam bunu çıkayım. Şu bottaki milyonları al bakayım. Bak Lord var.
Ben o A D C'yi oynayacağım. Buna da oynarım. Aha kullandı yeteneği.
We're behind in turret.
Gelin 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 gel. Gel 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 gel. Ona da ona da ona da oyna oyna oyna. Ultim gelecek. Bak kestik A D C. A D C'lerini kestim bak. En çok kasmış adamlarını kestim. Bak bak enayiye bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bunu da kestik ha. Bunu da kestik. Hadi artık. Buna da buna da buna da buna da kes. Ona hepsini kes. Daha ne yapalım ya? Vallahi daha ne yapalım? Gelin hadi. Biri gelsin ya. A D C. A D C buraya gel. Granger buraya gel. Granger yanlış yere gidiyorsun. Oğlum biz orada değiliz. Vallahi vur. Bak bezdin ha. Ya nereye gidiyorsun? Ya oraya ne yapıyorsun orada? Gel sen bize bunları kesip Lord'u alacaktık ya. Bak base'e basıyorum, base atmıyor. Ek- ekran bozuldu galiba. Takımın skorlar nasıl? İyi iyi güzel maşallah. Bir tek ben fit diyorum takımda. Herkes süper. Şimdi bize ne lazım? Bize bir, bir A P item lazım bence ya. Ne alabilirim ki buna? Ne alayım şöyle. Bir A P lazım yoksa fight'ları kaybedeceğiz. T M bekle, T M bekle. Oyna ona, oyna ona, oyna bunu, oyna oyna, oyna bunları, oyna. Gelin gelin gelin, bunu kes, bunu kes. Arkadaşlar bu sülüğü bizim takımdan uzaklaştırmam gerek. Buna vurun, buna vurun, buna vurun. Adamın kafasına tükürüyorum şu an. Burada, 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 burada. Gel, gel, gel. Nereye gidiyorsun? Gel, gel. Gel, vur buna, vur. Vur buna, vur. Orada ne oluyor? Nereye gitti o? O nereye gitti? Göremiyorum. Gel yakala şunu. Hadici. Tamam. Güzel, kestik bunu. Kestik, tuttum, tuttum, tuttum. Oğlum daha ne yapayım lan? Hadi gel. Vur şuna. Ölümsüzlük ver ya. Olmayacak böyle. Çaldırma bak. Allah rızası için çaldırma. Aldık mı orada? Biz aldık değil mi? Göremedim. Hadi ben gidiyorum.
Abi gideyim base atayım. Bir ölümsüzlük falan alayım ya. A P alacaktım sözde de A D C'ye bayağı da kill aldırdım. Ah, sırtımda bir ağrı, bir sızı hissediyorum. Ne oluyor? Kamburum mu çıkmış? Kimya gol oluyorum. <clears throat> Şimdi takım. Lord'u biz aldık değil mi? Aynen biz almışız. Ölmeyin. Çek onu. Çek hadi. Adamsın, çekti. Gel gel. Gel Lancelot. Lancelot gel. Gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Yakalayın yakalayın yakalayın. Tut lan tut lan. Tut yakala. Kovala kovala kovala. Burada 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 burada. Tut onu. Adamsın. Güzel. Öyle de çaldığın kilimi unutmadım ama. Kindarjin. Hadi bak.
Your team destroyed a turret.
A D C. Gel oğlum buraya. Kule çok vuruyor bana ya. Aldım bunu, aldım bunu, aldım bunu, aldım. Ölümsüzlüğü var, ölümsüzlüğü. Böyle bir. Ama o da öldü. Ula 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 ula. Beyza vurun lan, vuramıyorum. Zıp, zıplıyorum. <laughs> Beyza vuramıyorum. <laughs> Kendime tilt oldum ya. Böyle bir güç var mı ya?
Victory!
Bu neymiş? Biz de iyi oynadık tabi de. Şimdi iyi de öldür hakkını da yeme yani. İyi de öldür hakkını da yeme. Oraya da bir beğeni at yani, değil mi? Evet. İyi taşıdık bu arada. Franco sen benim kilimi çaldın ama ben sana like atıyorum kardeşim benim. Güzel oynadınız. Arkadaşlar yüzde otuz hasar vermişim. yüzde otuz sekizde tanklamışım. Güzel oynadım galiba biraz. Adamı da bronz aldırdım. <laughs> Diyor ki seni bir daha banlamasam ben neyim? <laughs> Banla bence de, güçlü hero. Evet, böyle saçma hero olamaz. Ağlatıyor bu hero. Evet arkadaşlar, videoyu beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oynamamı istediğiniz heroları da yazmayı unutmayın. Bay bay.